Efendim, bütün halkı adam edilmesi gereken bir güruh gibi gören bir zihniyetten söz ediyorum değerli arkadaşlar. Kendilerini mahkemelerin yerine koyarak, kendi attıkları iftiralara kendileri inanarak, kendileri kendileri çaldıkları karanın rengine bakarak konuşuyorlar ve çok ayıp ediyorlar. Siz mahkeme misiniz kardeşim? Hangi delile dayanarak Sayın Başbakan'la, AK Partililerle, AK Parti hükümetiyle ilgili böyle ithamlarda bulunuyorsunuz? Buna hakkınız var mı? Eğer iddia sahibi iddiasını ispat etmezse iftiracı olur. Bildiğiniz bir yetim hakkı yeme meselesi varsa, bir usulsüzlük varsa, bir hırsızlık varsa, bir suistimal varsa, bir fesat karıştırma varsa bunları dosyalayın, delillerinizi koyun ve mahkemelere müracaat edin, savcılıklara bunu verin, çıkıp kamuoyuyla da bunu paylaşın. Ama çamura tutmazsa izi kalır mantığıyla yapılan siyaset müflis bir siyasettir. Bugüne kadar iflas etmiş olan bir siyasi anlayıştır. Ve halk nezdinde de bu artık prim yapmıyor. Buradan tekrar meydan okuyorum. Bir arkadaşımızla ilgili bu kim olursa olsun, bu manada bir şey tespit ederseniz ve bunu da, bunu da herkes bilsin, bunu kamuoyuna da açıklayın. Öncelikle yanlış yapanın yakasına yapışmak bizim boynumuzun borcudur. Biz bugüne kadar ak olan alnımıza kara çalınmasına müsaade etmedik.